Şöyle size kötü manzarayı göstereyim. Bu koyun sol tarafı bu şekilde, sağ tarafı da böyledir. Gizli koyun öteki tarafına ulaşım var ama bu tarafına ulaşım yok. Yani arkadaşlar buraya ne belediyenin memuru gelir. Yani buraya senin bunu, bunu sen nasıl atabilirsin ki yani? Yani ben böyle şeyleri toplum içerisindeki motivasyon düşmesin diye söylemek istemezdim. Söylemem de yani böyle şeyleri. Ama bunu şu anda benden başka toplayacak bir tane Allah'ın kulu yok arkadaşlar. Yani ben şu anda aracıma gidip çöp poşeti almazsam eğer bu çöpler yüzde doksan hatta belki yüzde yüz doğaya karışacak. Yani hadi sokak ortasını falan filan anladım güzel kardeşim. Güzel de demek istemiyorum. Güzel bir kardeş değilsin sen de. Yani buraya ne belediye gelir, burada ne bir konteyner var. Yani muhteşem bir gizli koy ya. Allah'ın bize bahşettiği, atalarımızdan bize miras kalmış bu güzel sahilleri içine nasıl böyle edebiliyorsunuz? Yani bir de gerçekten burası ulaşılabilecek bir yer değil. Yani bu ya denize karışacak ya da denize karışacak. Bunun başka bir manası, başka bir, bunun başka bir açıklaması yok. Bu bir tek denize karışacak yani. Yani ne zamana kadar böyle, nereye kadar böyle bu çöpler başımıza bela olacak bu. Yani güzel kardeşim bu nedir ya? Allah aşkına bu nedir ya? Şu koyun, şu güzelliğine bakın yani. Ya şurası İtalya'da olsa gerçekten almazlar ya, sokmazlar bizi buraya. Harbiden sokmazlar bizi ya. Şu koy İtalya'da olsa, şu Beldibindeki bu güzel koy. Kimsenin gelmediği, görmediği, bilmediği, bilinen bir yer. Ama şu kötü manzaraya Allah aşkına artık birisi dur desin ya. Eğitimle mi dur diyorlar. Cezalı mı dur diyorlar. Bunu yakalayamazsın da bunu yapanları gerçi. Şimdi valla ta araca gideceğim. Poşet alıp mecbur bunları ben toplayacağım arkadaşlar. Bu resmen yani vatan görevi gibi bir şey oldu benim için şu anda. Çünkü bunu ben gördüm. Yabancı turistler yol yordan bilmez. Çekinirler bir şeylere dokunmayı, bir şeylere yapmayı. Bunu da ben gördüm. Üstüme mesuliyeti aldım. Mecbur bunu temizleyeceğim. Ondan sonra da temiz bir şekilde inşallah kalır. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey bu.
Şurayı bir temizlemek için çöp poşeti getireyim değerli arkadaşlar. Yani yüzmeye gelirken sinirlendiğin noktaya bak. İstanbul'da da böyle dışarı çıkıyorsun, sinirlenmemek için elde değil. Ya bu Antalya nüfusu kaç ya? Ya şu çöpler bir insanın sinirini bozar mı arkadaşlar? Şu çöplere bak. Şimdi gidip mecbur çöp poşeti alıp şuraları güzelce ne bir temizleyeceğim değerli arkadaşlar. O az önce göstermiş olduğum çöplerin olduğu koyun olduğu alan burası arkadaşlar. Şu koyun güzelliğini görebiliyor musunuz? O kayaların arkasına saklanmış gizli bir koy. Çok muhteşem bir alan ya orası. Ya sen orayı nasıl pisletebiliyorsun? Temizle kardeşim ya aldığın şeyi, yediğin şeyi al oradan. Ben o tarafa doğru geçiyorum arkadaşlar. Size o koyun ne kadar güzel bir yerde olduğunu göstermek istedim sadece. Şimdi oraya gidip bu yığıntıyı direkt kaldırmak istiyorum oradan denize menize girmeden o pis çöpler. Malzemeleri, malzemeleri getirdim. Şimdi bu utancı yaşamak bana nasip oldu. Etrafta bir sürü turist var arkadaşlar. Yani bu utancı yaşamak maalesef bana nasip oldu. Şimdi hepsini toplayıp son görüntüsünü sizlere atacağım. İnşallah eldiven vesaire bir şey yırtılmaz da hepsini toparlamış olurum. Daha bir de buradan yukarıya doğru bunları çıkartış var. Biraz zor olacak. Maalesef çok ama çok üzücü. Evet arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane poşet çöp çıktı burada. Yani buraya gelecek kişilere sesleniyorum. Sizin burada izmaritinizi, biranızı, çöplerinizi kaldıracak kardeşim kimse yok. Anladın mı? Yani sizden artık sizden artık bıktık. Bıktık artık sizden yani. Sizin yüzünüzden ne dışarıya bir yere gidesimiz var. Yani aklımızda olan tek şey çekip gitmek yani. Yani sizden artık bıktık. Şimdi ben bunları kayalıklardan çıkartacağım mecbur. Hani o kadar iş yaptık. Yani bazı şeyler de burada kaldı. Onları kaldıramadım. Şu şişeleri koysam yırtılır. Elime telefonu bile alamıyorum maalesef. Zar zor aldım. Elim leş gibi. Herhangi bir hastalık hastalık kapmadan da bir an önce bir duş da almak lazım. Şunları götürmeden önce şöyle denizde de bir yüzeceğim.
Bu utanç verici anı ama gerçekten çok utanç verici bir anda arkadaşlar bunları burada toplarken. Bu koyun daha önce ben videosunu çekmiştim. Ama daha uzun çekebilmek için, daha da geniş açıdan çekebilmek için değerli arkadaşlar, Ee, daha da geniş açıdan çekebilmek için videoyu atmamıştım, ertelemiştim. Size buranın nasıl bir yer olduğunu bu videoda göstereceğim. Videonun en sonunda ne kadar güzel bir yer olduğuna bakın arkadaşlar. Gip gizli, çok gizli bir aradan içeriye girip bu koya ulaşıyorsunuz. Size ben bu koyun en güzel halini göstereceğim. Ondan sonra bu pis çöpleri, bu pisliğini buraya atanlara artık ne dersiniz? Yorumları hepsini size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları çöplüğe tek tek kayalıkları aşıp atmaya gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Of. dokuz tane çöp poşetini Allah susuzluktan, yorgunluktan ölüyorum. Pislik. Çöpleri bir süre burada bırakırım. Çöpleri bir süre bıraktıktan sonra belki muhteşem derecede susamıştım arkadaşlar. Şu gördüğünüz yolu görüyorsunuz. Daha onun orada kayalıklar var. on tane yakın çöp poşetini alıp götüreceğim ta buradan neredeyse. Şu kadarını size hesap edin. Bir bundan bir kat daha da fazla var. O kadar alıp götüreceğim. Yani her adımda Allah, her adımda. Yani bizi bu memleketten soğuttunuz artık. Yani yaşamak bile artık iste, istemeye ha, istemiyoruz. Yani artık sizin yüzünüzden sizle karşılaşmaktan bıktık artık. Sağa dönsek sizin çöpleriniz, sola dönsek bu kayalıklardan şu çöpleri zar zor çıkarttım arkadaşlar. Bakın burası da adeta çöp yığını. Ta bu kayalıkların arkasından getirdim şu çöpleri. Şuraya çıkarttım. Yabancılar sağ olsun. Yabancılar biraz yardımcı oldular. Onlar da kaldırmaya yardım ettiler tabii de ben eldivenlerim olduğu için onlara pek dokundurtmadım. Hasta, hasta olmasınlar tatile gelmişken. Videoyu da ellerim çok pis arkadaşlar. Telefona da çok fazla dokunmak istemiyorum. Telefona da bakteri bilmem ne şu bu gelecek. Onlarla hastalığıyla zaten midem şu anda çok fena bulanmaya başladı. Suyu değiştikten sonra. Size buranın güzel görüntüsünü videonun en sonunda atacağım arkadaşlar. Yani bu güzel yer, bu muhteşem yer videonun başındaki gibi nasıl bırakılır? Üzülürsünüz. Ülkesini sevenlerin üzüldüğünü Biliyorum. Üzülmeyin, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla beraber yaşıyoruz. Bunların her birisinin yanına hizmetli koyulması gerekir. Bunlar eğitilecek gibi değil. Bunlar eğitilmez. Yani nasıl bir beyin bilmiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Bu çöpü buraya atanlarla yaşamak ne kadar zor. Sahil çok güzel arkadaşlar. Kalabalık diye sahil kısmını çekmiyorum. Kalabalık olduğu için. Şimdi bunların hepsini poşete koyacağım. Çöp konteynerine götüreceğim arkadaşlar. Sağ taraf kalabalık diye mesafeyi gösteremiyorum size. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, finale vardım arkadaşlar, nefes nefese. Gerçekten sizlere aktaramıyorum. Sıcağın altında. Buradan oraları tekrar pisletenlere sesleniyorum. Allah'ınızdan bulun kardeşim. Allah'ınızdan bulun. Ben başka bir şey demiyorum. Şimdi bu hani şöyle bir durum da var arkadaşlar. Elim pis. Kamerayı tutamıyorum. Hala da hijyenik değil elim. Yani birileri o görüntüleri çekiyor olabilseydi gerçekten utanç verici, aşırı utanç vericiydi. Turistler bakıyor, bu kadar çöp mü çıktı diyor, biz de yardım edelim diyor. Yani utancı tek başıma mecbur yaşadım. Ama üzücü yani, bu insanlarla beraber yaşadığını bilmek gerçekten aşırı üzücü bir şey. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar, geçen haftalarda o koyu çekmiştim sizlere. O koyu. Çektiğim o koyun yarım kalan görüntüsünü daha güzel bir şekilde çekeceğim diye atmamıştım. O koyun görüntüsünü ekranlarınıza birazdan yansıtacağım. Ee, bu konuşmam bittikten sonra koyun güzelliğine gerçekten bakın. Yani İtalya, Yunanistan dağıyla, deniziyle, bunlarla beraber güzel değil arkadaşlar sadece. Yani insanıyla da ayrı bir oraya renk ve güzellik katıyorlar. Yani bunun da sebebi var. Yani ben o kadar eminim, Çanakkale'den Hatay'a kadar dünyada böyle bir sahil var mı yok mu hiç zannetmiyorum ama yani dünyanın en güzel yerleri yapacakken buraları nasıl başarıyoruz? Çok acayip. Çok uzatmadım. Çok uzatmak istemiyorum. Çünkü uzattıkça sövesim geliyor arkadaşlar. O şu koyu size ben bir göstereyim, muhteşem görüntüsünü. Benim ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. İnsan geçmez, bilmem ne geçmez. Yani orada rüzgar çöp bile götürmez arkadaşlar oraya ya. Yani rüzgar oraya çöp götürmez. Yani öyle bir yer orası. Oraya ancak bir insan gider ve çöpünü bırakır. Öyle bir yer. Şimdi ekranlarınıza yansıtıp göstereceğim arkadaşlar burayı.
Herkese merhaba. Kemer'de Beldibi sahilindeyim. Kayalık alanda. Şurada küçük bir şurada küçük bir ara var, boşluk var. Şimdi size orayı göstereceğim. Ne kadar güzel bir alana çıkacağımızı. Küçük bir ayrıntıya dikkat etmenin, küçük bir o boşluğu görmenin ve o boşluktan da devam etmenin o yoldan size ne kadar güzel bir ayrıntı ve manzara göstereceğine gelin tanık olun değerli arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz üçgen alan. Bakın arkadaşlar nereye çıkacağım. Şu birinci tünel. Şu anda ikincisine doğru gideceğim ama şu cüzdanımı bir kontrol etmem lazım. Çok ıslak oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bu ikincisinden de geçiyorum. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şu muhteşem detayı. Şöyle o gördüğünüz küçücük aradan ne kadar güzel bir manzaraya çıktım. Devamı da var. İlerlere doğru gideceğim. Bu tarafta ikinci gizli kısmı. Masmavi sular. Arkanızda devasa bir dağ. Antalya'nın keşfedilmemiş, yani bu çağda bile bu kadar işlek olup bu kadar az uğranılan bir yerini size göstermiş oldum.
Merak, merak önemli işte. Küçücük bir ara sizi nelere, nerelere çıkartır ve Beldibi sahili de kalabalık bir yerdir ama etrafta gözümüzü açıp sağa sola bakmadığımız için, derinlere gitmediğimiz için bu güzel alanları bazen göremeyebiliyoruz. Sıcak bir hava. Gözlerim bayağı tuzlu oldu. Farklı güzel videolarda tekrar görüşmek ümidiyle. Beldibi'nden hepinize hoşça kalın diyorum değerli arkadaşlar.